Başka bir şey mi yeseydin Metin ya? Öğle arasına çıkmış ortaokul çocukları gibi ekmek arası patates kızartması kemiriyorsun. Menü çok zengin.
Keyfimden mi yiyorum kızım ben? Heh, koktu, koktu. Erkek adamım ben ya. Bir yerim şişecek, sen sonra yanlış yorumlayacaksın.
Vallahi her kokan şeyde bir yerin şişiyorsa Metin'cim, işim var yani. Ama hakikaten koktu ha.
Ölüyorum lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok yok, o ezan. Kelime-i şehadet getireceksin.
Ulan ölüyorum diyorum sana. Ümidini kesme hemen benden. Yardım et.
Metin'cim dur dur, sakin ol ya bak. Panikleme, iyi şeyler düşün.
İyi şeyler düşün de lan sen nasıl bir eczanecisin ya? Ha, iyi şeyler düşün de. Kızım gel bir sırtıma vur, ölüyorum. Oha! Oha! Elin ne kadar ağır. Lan çaktırmadan dövüyor musun kızım? Ah, bu işte bir terslik var. Allah Allah. Kerkiniyor mu kız sen? Nasıl hareket bu? Aa, önce dövüyor sonra kerkiniyor. Cüneyt Arkın filmlerine çevirdi olayı.
Ay, bu ne be Metin? Piton yılanı gibi önce yutup sonra gün içinde mi sindiriyorsun sen?
İsraf olmasın.
Patates güzel koktu dedim ya. Az daha ölüyordu. Bende göz var Metin.
Bilmem mi? Sende öyle bir göz var ki Eda. Tutmadan adamı andımızı tersten okutursun. Anadan yürüyen çıksan birisinin karşısına ilk pilavına değil gözlerine bakar. Yalan makinesi yerine gözlerini kullansalar orospu çocuğum o gözlere bakan bir daha yalan söyleyemez Eda. Amerika'da doğsan CIA, FBI seni o gözlerini oyar, sokağa atar, homeless homeless hamburgercilerde yatarsın amına koyayım.
Ne diyorsun sen be? Dalga geçtiğini sormadan anladım. Övüyorsun sandım.
İşte son anda çevirdim kazı. Ucuz kurtuldum. Görüyorsunuz değil mi? Hayata döndüğüm an daha ilk cümleden yürüyorum kıza. Ben de bunun için yaratılmışım. Engel olamıyorum, yapıyorum.
Yani nasıl anlatsam? Nazarım var feci. Anneannem de böyleymiş. Bergen'e ne güzel kız demiş. Ertesi gün kezzap atmışlar yüzüne.
Siktir var, öyle şey olur mu ya? Rastlantı kızım o.
Ya hayatında iki kere balkona çıkıp hava ne güzel demiş, ikisi de ihtilale denk gelmiş.
İnanmayın öyle şeylere, kedidir.
Ya 4 uçak düşürmüşlüğü, 7 yuva yıkmışlığı, onlarca futbolcunun spor hayatını bitirmişliği. Bana beğendiği iki koca adayının Hollanda'daki nikah davetiyelerini erkek arkadaşlarından almışlığı var.
Yaşıyor mu lan bu garı?
Yok, rahmetli oldu.
Oh.
Ben doğduğumda burnu bana ne kadar benziyor demiş. 4 kere burun ameliyatı oldum ben. İşte ben de onun torunuyum.
Lan çitlenbik. Abimle Şükrü'ye ablaya da bu karının nazarı değmesin acep. Ha?
Yok. Bir tek ona nazar etmedi. Bu hale benim kapıma gelse çöpleri vermem dışarı çıkarsın diye siz kız veriyorsunuz dedi.
Çok şükür. Kaç yaşında öldü lan o karı?
103.
Ne? 103 yaşında mı öldü? Oha oha çivi çakmış ya lan. <laughs> Yüzyılı kana bulamış. 3 yılda hazırlık okumuş. 103 ya. <laughs> Ağaç gibi.
Ne yapsak? Gitsek mi?
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Metin.
Eda! Lan şerefsiz resmen dublaj yaptı bana ya. Bu nasıl timing lan?
Ulan normalde bu banklar bana hep kedinin köpeğin üzerine işediği, milletin ayakkabılarıyla üstünde bira içtiği, bilardo oynadığı, şarapçıların kafayı bulup kerkindiği tahta parçaları olarak gelirdi. Ulan burası meğer benim ben olacağım kara parçasıymış ya lan.
Hiçbir şey anlamadım.
Diyorum ki seviyorum Eda. Seviyorum. Seviyorum. Bunca kuşu satın al, besle, eğit, koreografi çalıştır, imanım gevredi. Ama senin için değer.
Hangi kuşlar?
Normalde bunlar göçmen kuş Eda. Sırf bu numarayı yapabilmek için yerleşik hayata ikna ettim. Bağcılar'da bir çatı katı tuttum, pet shop'ta işe soktum. Şimdi o pet shop'ta birbirlerini satıyorlar biliyor musun ya?
Eda mı diyor lan o?
Evet.
Allah! Rina, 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 Rina. Cumbarlı ganlı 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 gan.
Metin ne yapıyorsun?
Hazırlık yapıyorum anasını satayım. Yakında kurtlarımızı dökeceğiz. Belli ki düğün var. Gözümden yaş getirecek arkadaş. Koparmaya gelmiş.
Aslında bu numarayı kangallarla yapacaktım Eda. Ama onlar kalp yapmak yerine kurt boğmayı tercih ettiler. Ama durun dahası da var. Numara 2.
Oh, bu senin suratın lan.
Senin suratını mı yapaydım lan kirven? He? Kızın suratını yapsam ya reddederse elimde patlayacak kuşlar. Bu her türlü evladiyelik yatırım.
Emrah ne yapıyorsun?
Hakikat ne yapıyorsun Emrah sen? He? Çoğalttın lan beni. Sabahtan beri uğraşıyorum, didindim, çalıştım, çabaladım. Bir geldin, pir geldin yine. Puç. Sen nereden geldin lan?
Aşık Veysel'in, Pir Sultan Abdal'ın doğduğu, yiğidin harman olduğu yerden, toprağa yiğit, yiğidi toprak kokan yerden, denizin, kumun, güneşin ahenkle dans ettiği değil, taşın, ayazın, toprağın tezenkle halay çektiği yerden, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı yerden. Bakınız Sivas Kongresi.
Görüyorsunuz değil mi? Adam hayatımda gördüğüm en yaratıcı girişi yaptı. Şerefsiz.
Bu sefer gelişme ve sonuç da var. Çalışıp geldim. Eda'cığım çok ağır bir hastalığa yakalanmışım. Ciğerlerimin filmini çektiler. Film ağır dram oldu. Mahsun çekti. En az 4 milyon gişesi var. Bak.
Ya.
Kalbimin derinliklerinde sen varmışsın kız. Kalbim Eda diye atıyormuş. Bilimsel verilerle geldim. Heyet raporu var elimde. Bu yüzden aklımdan çıkmıyormuşsun sen. Eda yetmezliği varmış bende. Eğer uygun Eda bulunmazsa hayata elveda diyecekmişim.
Sende var ya bela eksikliği var ama uygun bir bela buldun kardeşim. Ne diyorsun lan sen or?
Lan hala neyini anlamadınız? Seviyorum diyorum ya, seviyorum. Herkes duysun ulan. Seviyorum. Bana ne lan? Bana ne? Bozma lan beni. Hatalı dallama. Seviyorum diyorum bu da yengene.
Ha, ben o duyguyu biliyorum ya. Köpek gibi değil mi lan?
Yok be. Özdemir Asaf kafiyeleri gibi. Nazım'ın memleket sevgisi gibi. Cemal Süreyya'nın Zuhal'e mektupları gibi. Seviyorum kız seni. Kimseyi sevmediğim gibi. Ben seni sevdiğimi tüm dünyalara bildirdim kız. İstanbul'da dolaşan seçim otobüsleri gibi bağıra bağıra millete söyledim. Daha ne yapayım?
Oğlum kız ilgilenmiyor lan. Yürü git. Adamı hasta etme, yürü git. Dilenci gibi yapıştın oğlum.
İlgilenmiyor musun Eda? Ben inatla tekrar dene tuşuna basarken sen inatla yok say tuşuna mı basıyorsun? Ütopyalar güzeldir be Eda. Ben bir kadın sevdim ki evim artık gül kokar.
Ama Emrah biz zaten denedik daha önce.
Ha, kızı duydun. Denedik diyor oğlum daha önce. Neyi üsteliyorsun sen lan? Adam olan laftan anlar. Kız genç girişimcilerin de önünü açmak istiyor. Onlara yol vermek istiyor. Biraz saygı duy ve kaygı duy.
Metin ne diyorsun?
Eda, sen beni ehlileştirdin, dinginleştirdin ve daha bir sürü şey. Bir ömür boyu seni mutlu etme görevini bana vermesini diliyorum Allah'tan.
Ah canım, orada sıra var. Ben birim. Şunu da kafana indiririm ha.
Ne olur yani başımın tacı, kızımın güzelliğini aldığı annesi sen olsan.
Bir düşünmem lazım ya. Anam ne diyorum lan ben? Vallahi ben bile etkilendim ha. Hayalini kurduğum evlilik teklifini yaptı or.
Emrah.
Eda, niyet ettim, eyledim Allah rızası için seninle bir düğün eda etmeye. Sivas'a seni gelin götürürsem bir dahaki seçimlerde kesin belediye başkanıyım. Emrah o tipli bunu başardıysa bu çocuğun yapamayacağı şey yok. Tuttuğunu koparır derler. Heykelimi dikerler Sivas Cumhuriyet Meydanı'na. Gel kanını İstanbul'un vampirlerine değil, Sivas'ın şifalı sülüklerini emdirmeye benimle var mısın?
Aa, yüzük mü aldın?
Yokum diyor. Ablasının iki kız kardeşi öyle olsun. Bu Peter Jackson da yüzük üçlemesini bu Türk kızları için yapmış. Yüzüğü gördüğünüz zaman hemen Gollum'a dönüşüyorsunuz. Şu teraziniz bozuluyor. Sikerim yüzüğünü lan.
Dur hemen cevap verme Eda. Bekle bir fon müziği yapayım. Huri melek midir kimin soyundan?
Narariraриram.
Salınıp gidiyor dere boyundan.
Narariraриram.
Sivas ellerinin hangi köyünden?
Yeter ulan ibine.
Seni yaradana kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim.
Ben de çok güzel arya yapıyorum. Arya... Dur, dur yavrum, dur. Arya, sevdamı dağlara yazarım. Arya, gözümü kırpmam yakarım. Arya, aşkımı ömrüne adarım. Arya, ben Arya.
Düşünmem lazım. Gideyim ben.
Fazla da düşünmeye da Allah korusun kafayı yersin.
Emrah, I am the most complete fighter in the world.
Kardeş, I came from Divriği Sivas. Come here yiğido.
Pes mi lan? Ha? Pes mi? Peslemezsen bırakmam. Söyle. Pes mi FIFA mı lan?
Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun ya? Senin annen mi yıkıyor? Metin, bak böyle yaparsan sadece Eda'yı değil beni de kaybedersin.
Seyirciler hazır mıyız?